Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arı Yayınları Atölyem kitabında kazanım tadında sorular test 27 ile dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar birinci sorumuza başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, birinci sorumuza dersimize başlayalım. Yukarıda verilenlere göre x çarpı y ifadesinin değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar x değeri karekök 7'den karekök 3'ü çıkarıyorum. Y'ye baktığım zaman karekök 7 artı karekök 3. O halde x çarpı y, x yerine karekök 7 eksi karekök 3 yazıyorum. Karekök 7 eksi karekök 3 çarpı y yerine de karekök 7 artı karekök 3 yazıyoruz. Gençler bakın burada şöyle teker teker çarpmak yerine şimdi ifadelere baktığımız zaman karekök 7'ler aynı sırada, karekök 3'ler aynı sırada. Bakın birisi eksili, biri artılı. O halde iki kare farkı özdeşliği aklıma geliyor. Bakın iki kare farkı özdeşliğinden faydalanırsam birinci terimle birinci terimi çarptım. Yani karekök 7'nin karesini alıyorum. Daha sonra artı ile eksiyi çarparsak eksi, karekök 3 ile karekök 3'ü çarparsak da karekök 3'ün karesidir. Şimdi burada gençler kareler karekökü götürür. 7 eksi kare karekökü götürdü 3. 7 eksi 3 4 olur. Sorumuzun yanıtı C şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Evet gençler, bu şekilde çarpma işlemi ne zaman yapıyorum? İki kare farkı özdeşliğini anladığımız zaman bakın birinci terimleri çarpıyorum, işaretleri çarpıyorum ve ikinci terimleri kendi arasında çarpıyoruz diyoruz. Evet, devam edelim. İkinci soruya geçelim. Özdeşine göre a eksi b artı c işleminin sonucu kaçtır? Gençler 3x eksi 4y'nin karesini arıyoruz. Evet arkadaşlar, iki terimin farkının karesinde kuralımızı uygulayalım. Birinci terim gençler burada 3x'tir. İkinci terim eksi 4y'dir. Birinci terimin karesi 3x'in karesi 9x kare. Birinci terimle ikinci terimi çarpıyorum. Eksi 12xy 2 katı eksi 24 xy ve ikinci terimin karesi artı 16 y kare oldu. Burada eşleştirecek olursam ax kareyi aynen yazdım. Artı bxy artı cy kare Arkadaşlar bakın burada x kareler aynı. O halde A ile 9 birbirinin eşidir. Buraya baktığımız zaman B eksi 24'tür. C de 16. O halde A 9, B eksi 24 işaret dikkat edelim. Ve C'nin değeri 16. Bizden istediği A eksi B artı C. Aynen yerine yazıyorum. A 9'dur. 9 eksi B eksi 24 artı C de 16. Gençler bakın eksi eksi artıya döndü. O halde 9 artı 24 artı 16 9 24 de arkadaşlar 33 16 daha 43 49. 49 olur. Sorumuzun cevabı diyoruz ve D şıkkını doğru cevap olarak işaretliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Üçüncü soruya geçiyorum. Yukarıda verilen özdeşlikler doğru veya yanlış olarak değerlendirilecektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor. Gençler birinci ifadeye bakarsam x eksi 5'in karesi. Şimdi bunu özdeşine bakalım arkadaşlar. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım eksi 5x. 2 katı eksi 10x ve eksi 5'in karesi artı 25. Şimdi baktığım zaman x kare eksi 10x artı 25 doğrudur diyorum. İkinci ifadeye bakıyorum. 3x artı 2'nin karesi. Evet, iki terimin toplamının karesinde birinci terimin karesi 9x kare. Birinci terimle ikinci terimi çarpıyoruz. 6x 2 katı 12x ve ikinci terimin karesi artı 4'tür. Şimdi arkadaşlar 9x kare var. 12x var ama artı 4 eksik olduğu için bu ifade yanlıştır diyorum. Üçüncüye baktığımız zaman 5x eksi 3 ile 5x eksi 3'ü çarpıyor. Veya gençler şurada da görebiliriz. Bakın 25x kare eksi 9 2 kare farkından faydalanacak olursam kareköklerini alıyorum. 5x ve 3. Gençler bunları 1 eksili 1 de artı da yazarak çarpmamız gerekir. Şimdi baktığımız zaman burada 5x eksi 3 ve 5x eksi 3 var. Yani 1 artı 1 eksili yok. Demek ki bu da yanlıştır diyorum. Gençler bu ifade 5x eksi 3'ün karesi ifadesidir diyelim. O halde doğru yanlış yanlış olacak. Şimdi şıklara baktığımız zaman doğru yanlış yanlış C şıkkı doğru yanıttır diyoruz. Evet devam edelim gençler. Dördüncü soruya geçelim.
Aşağıdaki özdeşliklerden hangisi yanlıştır diye sordu. 2x eksi 3 çarpı 2x artı 3. Gençler 2 kare farkıdır. Bakın 2x'ler aynı, 3'ler aynı, 1 eksili 1 artılı. O halde 2x ile 2x'i çarptım 4x kare. Eksi ile artı çarptım eksi. 3 ile 3'ü çarpıyorum 9. Doğrudur diyorum. İkinciye baktığım zaman 5 eksi x kare. Gençler hemen B'yi şuradan yapalım. 2 kare farkından faydalanacak olursam karekökü 5'in karekökü karekök 5. X karenin karekökü x. Gençler bakın bunlar 1 eksi 1 artı yazarak çarpacağız. Kök 5 eksi x çarpı kök 5 artı x yani doğrudur diyorum. C'ye baktığım zaman 16x kare eksi 9y kare yine 2 kare farkıdır diye düşünelim. 4x ve 3y bunlar 1 eksi 1 artı yazıp çarpması gerekiyor. Şimdi baktığım zaman 4x eksi 3y çarpı 4x artı 3y şeklinde yazması gerekiyor. Şimdi baktığım zaman eşitliğin sağ tarafına 4x eksi 3y çarpı 4x eksi 3y var. Demek ki bu ifade arkadaşlar yanlıştır diyorum. Sorumuzun cevabı C şıkkıdır diyoruz. Gençler D'yi de gösterelim. Bakın şu 49x kare karekökü 7x 16y karenin karekökü 4y. Bakın 1 artı 1 eksili yazılması gerekiyor. Evet 1 artı 1 eksili yazılarak çarpıldığı için bu da doğrudur diyoruz. Ve C şıkkı sorumuzun doğru yanıtıdır demiştik. Devam edelim. Dördüncü soruyu bitirelim. Beşinci soruya geçelim. Aşağıda verilen özdeşliklerden hangisi doğrudur diye sordu. Gerçi x artı 3'ün x artı 3 ile çarpımı demek. A şıkkıyla başlarsam x artı 3'ün karesi demektir. Bunu özdeşini alacak olursam da birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım. 2 katı 6x ve arkadaşlar ikincinin karesi artı 9. Şimdi baktığımız zaman burada eksi 6x yazdığı için bu ifade yanlıştır diyoruz. Evet, ikinciye bakıyorum. X eksi 5'in karesi arkadaşlar. X eksi 5'i x eksi 5 ile çarpıyorum.
Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım eksi 5x. 2 katı eksi 10x ve ikincinin karesi artı 25. Baktığımız zaman x kare eksi 10x artı 25 vardır diyoruz. Ve D şıkkı sorumuzun doğru yanıtı olur diyorum. Pardon, B şıkkı sorumuzun doğru yanıtıdır. Şimdi C'ye baktığım zaman gençler x kare eksi 81. Şimdi bakın burada arkadaşlar x eksi 9 x eksi 9. Direkt yazıyorum. X eksi 9'un karesi demektir. Bu da x kare eksi ikisinin çarpımının 2 katı eksi 18x artı 81'e eşittir. X kare eksi 81 gençler 2 kare farkıdır. Yani yanlıştır. Evet, buraya baktığımız zaman arkadaşlar x artı 2'nin x artı 2 ile çarpımı x artı 2'nin karesi demektir. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarpıyorum 2x. 2 katı artı 4x artı 4 olmalı. Bakın burada artı 2x olduğu için bu ifade de yanlıştır diyoruz. Evet, devam edelim gençler. 6. soruya geçelim. X artı 4'ün karesi özdeşliğine göre a artı b kaçtır? Gençler hemen x artı 4'ün karesini alacak olursam birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım 4x. 2 katı 8x ve ikincinin karesi artı 16. Şimdi x kare artı ax artı b şeklinde yazarsam buradan a arkadaşlar 8'dir. B de 16'dır. İkisini toplarsam 8 artı 16 24'tür diyorum ve A şıkkını doğru cevap olarak işaretliyorum. Evet gençler, devam edelim. 1999'un karesi eksi 1990'ın karesi eşitliğine göre A kaçtır diye sordu. Gençler iki kare farkından faydalanacak olursam arkadaşlar bakın bu tarz sorularda iki kare farkından faydalanmak işimizi kolaylaştırır diye söyleyelim. Yoksa 1999'un karesini alacağım. Daha sonra 1990'ın karesini alacağım ve birbirinden çıkartarak burada A'yı eşitleyecek. Bu tabii ki bizim için daha zor olur diyoruz. Şimdi kuralımız arkadaşlar iki kare farkında kareköklerini alıyorum. 1990'ın karesinin karekökü 1999'dur. Aynı şekilde 1990'ın karesi karekökü 1990'dır. Bunları gençler bir eksili bir de artılı yazarak çarpıyoruz. 1999 eksi 1990 çarpı 1999 artı 1990. Şimdi arkadaşlar şurada alt alta 1999 ile 1990'ı toplayalım. 9, 9, 9 daha 18 elde var 1. 9, 10, 19 elde var 1, 1, 2, 1 de elde 3. 3989. Şimdi 1999'dan 90'ı çıkaracak olursam 1990'ı çıkaracak olursam 9 olur. Çarpı toplamlarda 3989'du. Bunun neye eşit olduğunu söyledi. A çarpı 1989'a, A çarpı 3989'a. Şimdi burada 3989'lar eşitse A da 9'a eşittir diyorum. O halde A eşittir 9. Yani A şıkkı sorumuzun doğru yanıtı olur diyelim. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyorum. Yanda verilen şekilde ABCD karesel bölge, HGFE dikdörtgensel bölgedir. Buna göre boyalı bölgenin alanını gösteren cebirsel ifadenin özdeşi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar ABCD kare ise bakın bir kenarı 8, o halde diğer kenarı da 8'dir. 8 çarpı 8'den 64'tür alanı. Şimdi boyalı bölgenin alanı bulabilmek için karenin alanından şu dikdörtgenin alanını çıkaracağım. 9x ile x'i çarpıyorum. 9x kareyi çıkaracağız diyoruz. Şimdi iki kare farkından faydalanacak olursam karekökü 8 ve 3x'tir. Bunları 1 artı 1 eksili yazarak çarpıyorum. 8 eksi 3x çarpı 8 artı 3x. Şimdi bu ifadeye baktığım zaman 1 eksili 1 artılı 8 eksi 3x ve 8 artı 3x'i B şıkkında doğru yanıt olarak görüyorum. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. 9. soruya geçelim. Yanda verilen şekilde büyük karesel bölgeden küçük karesel bölgeye çıkarılıyor. Gençler bunu çıkarıp atacağız. Buna göre kalan bölgenin alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi karenin bir kenarı arkadaşlar x ise alanı x karedir. Şimdi küçük karenin bir kenarı 5 ise alanı 5 çarpı 5'ten 25'tir. Şimdi iki kare farkı diyecek olursam karekökleri x ve 5, bunlar 1 eksi 1 artılı çarpıyoruz. Şimdi baktığım zaman x eksi 5 çarpı x artı 5 C şıkkında doğru cevaptır diyoruz. Evet, devam edelim arkadaşlar. 10. soruya geçelim. A çarpı B 10, A kare artı B kare 16 olduğuna göre A artı B'nin pozitif değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar A artı B.
Şimdi şöyle düşünelim. A artı B'nin ben karesini alacak olursam. Birincinin karesi A kare. Birinci ile ikinciyi çarptım AB. 2 katı 2AB artı ikincinin karesi B kare. Şimdi bak, bana verilenleri yerlerine koyalım. A kare ile B karenin toplamını biliyorum. Bakın şu ikisinin toplamı 16. Artı 2AB. Ben 1AB'yi biliyorum. O halde 2AB 2 çarpı 10 yazıyorum. AB yerine. Gençler bu neye eşit? A artı B'nin karesine eşittir. O halde A artı B'nin karesi 16 artı 2 çarpı 10 20 yapar. O halde 16 ile 20'yi toplarsam 36. Şimdi şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. A artı B'nin karesi 36 ise şimdi hangi sayının karesi 36'dır? A artı B'nin karesi, o halde 6'nın karesi 36. Bir de gençler eksi 6'nın karesi 36'dır. Yani A artı B 6 olabilir veya A artı B eksi 6 olabilir. Şimdi benden pozitif değer istediği için o halde sorumuzun cevabını 6 olarak veriyoruz ve D şıkkını işaretliyoruz. Eğer gençler pozitif değer diye belirtmeseydi bizim A artı B'nin değeri hem 6 hem de eksi 6 olurdu diyoruz. Evet, devam edelim arkadaşlar. 11. soruya geçelim. Yanda verilen şekil büyük ve küçük karesel bölge ile eş dikdörtgensel bölgelerden oluşmuştur. Buna göre boyalı bölgeyi gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu boyalı bölge için bakın burası x ise aynı şekilde burası x'tir. O halde bu kenarımız, kenarın tamamı 2 idi. 2'den x'i çıkartırsam 2 eksi x'tir. Aynı şekilde gençler burası kareydi. Yani burası 2. Bakın burası x. O halde 2'den x'i çıkartırsam 2 eksi x olur. Diğer kenarda diyoruz. Peki benden boyalı bölgenin alanı dedik. 2 eksi x'in karesidir diyoruz. Buradan 2'nin karesi, birincinin karesi 4. Birinci ile ikinciyi çarptım eksi 2x. 2 katı eksi 4x ve eksi x'in karesi artı x karedir. Şimdi bu ifadeye baktığım zaman 4 eksi 4x artı x kare. Gençler bakın bu ifadeyi direkt bu şekilde göremiyorum. Ama şöyle yer değiştirebiliriz. X kareyi öne alıyorum. Eksi 4x burada dursun. Bakın bu 4'ün işareti artıdır. Aynen yazıyorum. O halde x kare eksi 4x artı 4. Nerede gençler? X kare eksi 4x artı 4 D şıkkında doğru cevaptır diyorum. Evet gençler devam edelim. 12. soruya geçelim.
Yukarıda verilen şekil dikdörtgensel ve karesel bölgelerin birleştirilmesiyle oluşmuştur. Buna göre şeklin alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Gençler dikdörtgeni bakın 1 numara olarak göstermiş. O halde 1 numaranın alanını bulmak istersem 3x ile 6x'i çarpıyorum. Şöyle alan diye de belirtelim. 3 kere 6 18, x ile x'i çarptım x kare. İkincinin alanına bakıyorum. 2x ile 2x'i çarpıyoruz. 2 kere 2 4, x kare artı x kare, x ile x'i çarpıyorum x kare. Şimdi bunları toplarsam 18x kare artı 4x kare. X kareler aynı, o halde 18 4 daha 22x kare olur. Sorumuzun cevabı diyoruz ve C şıkkını doğru cevap olarak işaretliyoruz. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. 13. soruya geçelim. Yanda verilen şekilde karesel bölgeler kullanılmıştır. Buna göre boyalı bölgeyi gösteren özdeşlik aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Yani işte büyük şeklimizin bir kenarı 5 cm. O halde alanı 25 santimetre karedir. Şimdi buradan arkadaşlar neyi çıkarıyorum? Bakın küçük karelerin bir kenarı x ise x kare, x kare, x kare ve x kare. Toplamda 4 tane x kare çıkarıyorum. O halde 25 eksi 4x kare olur. Sorumuzun özdeşi diyoruz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar istersek bunun da açılımını yapalım. Özdeşini bulacak olursam karekökleri 5 ve 2x. Bunları 1 eksili 1 artılı yazarak çarpıyorum. 5 eksi 2x 5 artı 2x olacak. Şimdi baktığımız zaman 25 eksi 4x kare 5 eksi 2x ve 5 artı 2x B şıkkında doğru cevaptır diyorum. Evet arkadaşlar devam edelim. 14. soruya geçelim. Evet, olduğuna göre a kare artı 2ab artı b kare ifadesinin değeri kaçtır? A kare artı 2ab artı b kare. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman burada direkt ben a ve b'yi yerine koyarsam işlemimiz çok uzun sürecek. O halde bu ifadeye bakın kareköklerini alırsam 1 ve 3. terimin a ve b'dir. İkisini çarparım AB. İki katı ortadaki terim verdiyse arkadaşlar a artı, bakın artı nereden geliyor? İkinci ifadenin ikinci terimin işareti gençler. A artı b'nin karesidir diyoruz. Bakın buradan işlemlerimiz daha kolay olacak. Şimdi a'yı yerine koyalım. Kök 5 eksi 1.
Artı B'de kök 5 artı 1. Bunların karesini alacağım. Gençler eksi 1 artı 1'i götürür. Kök 5 kök 5 daha 2 kök 5. Karesi 2'nin karesi 4. Kök 5'in karesi 5. 4 çarpı 5'ten 20 olur. Sorumuzun cevabı C şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, cebirsel ifadenin değeri kaçtır diye sordu. Gençler x artı y'nin karesi ve x eksi y'nin karesi şeklinde göstermiş. O halde öncelikle şu ifadelerin açılımlarını yazacak olursam. X artı y'nin karesi. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım. 2 katı 2xy ve ikincinin karesi y kare. Artı birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım. 2 katı eksi 2xy ve ikincinin karesi y kare. Şimdi arkadaşlar bakın toplama olduğu için orada da parantez kullanmadığıma dikkat etmenizi istiyorum. Eğer çıkarma olsaydı mutlaka parantez kullanmak zorundaydım. Unutmayalım bunu. Eksi 2xy artı 2xy gitti. X kare artı x kare 2x kare y kare artı y kare 2y kare oldu. Şimdi buradan arkadaşlar yerlerini koyarsam. X gördüğüm yere kök 5 yazıyorum. 2 çarpı kök 5'in karesi artı 2 çarpı kök 3'ün karesi. Buradan kareler karekökleri götürür. 2 çarpı 5 artı 2 çarpı 3 10 artı 6 16 olur. Sorumuzun cevabı C şıkkı doğru cevaptır diyoruz. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyorum. 16 soruya baktığımız zaman x artı y'nin karesi eksi 4xy eşittir 289 olduğuna göre x eksi y'nin alabileceği pozitif değer kaçtır? Gençler öncelikle şu ifadeyi düzenleyelim. X artı y'nin karesinin açılımını yazıyorum. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım xy, 2 katı 2xy ve ikincinin karesi y kare. Eksi 4xy. Buradan arkadaşlar bakın artı 2xy eksi 4xy ile toplanır. Şöyle 289 olarak yazalım. O halde x kare artı 2 eksi 4 daha eksi 2xy artı y kare oldu. Eşittir 289.
Şimdi x kare eksi 2xy artı y kare x eksi y'nin karesidir diyoruz gençler. Bakın kontrol edelim isterseniz. Birincinin karesi x kare var. Birinci ile ikinciyi çarptım. Eksi xy, iki katı eksi 2xy var. Ve ikincinin karesi y kare var. O halde eşitlik 289. Arkadaşlar buradan şunu soruyorum kendime. Hangi sayının karesi 289'dur? Bakın eksi 17'nin karesi 289'dur. Aynı şekilde 17'nin karesi de 289'dur. Şimdi benden pozitif değer dediği için o halde x eksi y yerine pozitif değeri 17 olarak alıyorum. Ve 17 sorumuzun cevabını B şıkkında doğru cevap olarak işaretliyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. X kare artı 2xy artı y kare eşittir 25 ve x eşittir 2 olduğuna göre y'nin pozitif değeri kaçtır? Şimdi gençler x kare artı 2xy artı y kare ifadesi. Bakın x artı y'nin karesine eşittir diyoruz. Birincinin karesi x kare var. Birinci ile ikinciyi çarptım xy, iki katı 2xy ve ikincinin karesi y karemiz var. O halde buradan arkadaşlar x'in değeri pozitif değer dediği için aynı zamanda şöyle düşünelim. Bu 25'e eşitse x artı y'nin karesi 5 veya eksi 5'tir. Şimdi pozitif değer dediği için arkadaşlar ne yapıyorum? 5 değerini alıyorum. O halde x artı y eşittir 5 diyoruz. Burada x yerine 2 yazarsam 2 artı y 5 ise y'nin değeri buradan 3 olur diyoruz. Evet, 3 cevabını C şıkkında doğru yanıt olarak işaretliyorum. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.